Merhabalar. Bugün de sizlere Türk kültüründe, Türk mitolojisinde e, almadan bahsedeceğim. Alma, e, olma, ulma, ulmo, Moğolca alıma, alımah diyorlar. E, genellikle kutlu meyve olarak biliniyor ve meyvelerin anası ve atası kabul ediliyor Türk kültüründe. Ağacının çiçekleri pembe veya e, beyaz açar. E, çekirdekleri türlü renklerde meyvesi olan bir ağaç. E, kadınla erkeğin birbirine duyduğu tensel sevginin simgesi olarak biliniyor. Aksakallı kocanın elinden aldığı meyvenin kabuğundan yiyen e, kısır kadın ikiz doğuruyor. Kızıl elma için e, ordulara, ordularla kıtalar aşılıyor. Masallarda hep büyülü elmalar var. Gizemli bahçelerden hep o çalınmış, üzerine türküler yakılmış, yamuklusunun yanağına benzetilmiş. Ee, Yunan mitolojisinde altın elma için kadınlar birbirine düşüyorlar, düşman oluyorlar. Ee, dünyada en çok e, türü olan ağaç e, elma. En çok yetiştirilen ve en çok yenen meyve de oymuş e, yapılan araştırmalara göre. Olgunlaşmayı temsil ediyor. Türün tamamı yeryüzünde, Orta Asya'dan yayıldığı söyleniyor. Altay ve Ka- Kafkas kökenli olduğunu söyleyenler var. İklim ve çeşitli özellikleri göz önüne alındığında yetişme alanı da geniş bir alana sahip. Her yerde var aslında. Ee, hatta Kazakistan dolaylarında üretildiği, tüke-, yani yetiştirildiği, oraya indiği de düşünülüyor. Tüm dünyada e, altı bin yüz türün üzerinde çeşidi varmış. E, ve meyvenin besin değeri çok yüksek. Kazakistan'ın e, başkenti Almatı'nı, eski adı Alma-Ata'ymış. Yani elmanın e, dünyaya buradan geldiğini, buraya indiğini, buradan yayıldığını biliyoruz. Adem ile Havva'nın cennete yedikleri yasak meyvenin elma olduğunu, yasağın ise aslında e, cinsellik içerdiği nedenle elmanın cinselliği sembolize ettiğini de e, ifade edenler var. Yeryüzünde neredeyse her coğrafyada yetişmesi ve simgeye dönüşmü, dönüşmüş pek çok uygarlıkta elma ile söylenceler var. Masallarda karşılaşıyoruz. Ee, Alma, Orta Asya Türkçesinin hemen her lehçesinde, şivelerde aynı kökten geçerek geliyor. Ee, alma zamanla elmaya e, uğruyor. Almak fiili meyvenin rengini de simgesi olarak ifade e, eden al, yani kırmızı sıfatının olduğunu da e, biliyoruz. Kalın sağlıcakla.